Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim e, sipariş ettiğim kargomu açacağız. E, videoda videoyu hızlandırdığım için bazı yerlerini hani uzun olarak söyleyebilirim. Bu yüzden kusura bakmayın. Şimdi hemen videoya geçelim. Burada e, böyle olan şey yasanmış ben çok güzel bir şey. İçinde üç tane kitap var. altıdan yediye hazırlık. E, arkasında şöyle bir tane e, kazı kazan yeri var. Oradan tat uygulamasını yapıyoruz. İçini gösteriyorum burada. Konu anlatımı var. Sorularını çözüp yan taraftan da pekiştiriyorsun. Buradan karekodu okutup bilemediğin yerlerini ya da boş bıraktığın yerleri yapıyorsun. İçindekiler var. Böyle yan tarafında anlatıyor. Üstünde ve küçük yazılar. Sonra yeni soruları hazırlıyor. Burada kitapta bazı sana özellikler varmış. Oradan istediğini seçerek yapabilirsin. Ben otuz üçü yapacağım. Yine aynı şekilde sayısalda da aynı. Böyle konu anlatımı, püf nokta, bilgi kısımları özellikle önemli. Altında, üstünde sorular altında yeni nesil sorularla pekiştiriyorsun. Ondan sonra buradan yine kazı kazını şeyini para kazıyıp tastan yapıyorsun. Ben zaten e, sözelle sayısalı yaptım. sıfır, e, altıdan yediye de sizlerle yapacağım. Orada olduğu gibi kazıyorsunuz. Sonra uygulamayı yüklüyoruz. Eğer yüklüyse zaten kitabın ismini yazarak hani giriyorsunuz. D K baştan kodu ve doğru olması gerekiyor bunun. Ben de şimdi sizlerle beraber diğerini kazıyıp göstereceğim. Paranın ne kadar olduğu zaten önemli değil. Yani bir bozuk paraya dönü kazıyacak bir şey olsun yeter. Gördüğünüz gibi kazıdım. Sonra tat, tat evet, uygulamasına girip yapıyoruz. Şimdi hangi kitabı kitabınızı aktif etmek istiyorsanız onu oradaki büyüteç kısmından ismini yazın.
Sıra şişirdi.
Sesin gidiyorsun. Şimdi ben yazdım. Zaten bende var, aktive et kısmına tıklayıp kitabınızın arkasında o kazdığımız D K ile başlayan kodu giriyoruz. Burada o D K ile başlayan kodu gösterilen ekrandaki şey girmeniz bir işe yaramaz. Kitabınızın arkasındakini girin. Ben girdim. Ve kitap aktive edildi. Dijital kitap deyip buradan Türkçe, fen, matematik bunu çözebileceğiz. Zaten kitap aktive edildi zaten. Sonra diğer iki kitabı da yapıyorum. Şimdi diğer kitapları aktive ettim. Buradan aktif kitapları gösterirsek sadece aktive ettiğimiz kitapları gösterir. Eğer aktif kitapları gösterir kapatırsak aktif aktive etmediğimiz kitapları da gösterir. Zaten ilk sırada aktif ettiğimiz kitaplardır ama ben de aktif kitapları göster diyorum. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, like, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.